Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce uyarımızı yapalım. İsmimi, profil resmimi kullanan hıyarlar var. İnanmayın arkadaşlar, numarasını yazıyor benmiş gibi, o kişi ben değilim. Şimdi analizimize başlayalım. Grafiğimizdeki son durum bu şekilde. Dün bir düşüş beklediğimi, omuz baş omuz formasyonundan bahsettim. Ve hedefinin 32.000, 31.900 o bölgelerin olduğunu söyledim arkadaşlar. Ve şu an kademe kademe düştüğünü görüyoruz. Şu anda 32.835'te Bitcoin ve adım adım hedefe doğru gidiyor. Şimdi arkadaşlar yeni bir trend çizgisi çizdim. O da düşen trend çizgisi. Bakın şöyle bir düşen trend. Yani bizim yükselişe geçmemiz için bu düşen trendi kırmamız gerekiyor. Yani bir tek o da yetmiyor tabii. Niye yetmiyor? Misal şöyle bir şey olabilir. Şöyle kırdı diyelim. Maviden satışını yer. <clears throat> Tekrar şuna benzer hareketler gelebilir. Bakın. Bazen bir de kırdığı oluyor böyle. Yani emin olmak için şu mavi çizgiyi kırmamız gerekiyor bizim. Orası da 33.850 seviyesinde. Üzerinde 4 saatlik kapanış yapacağız. O zaman tekrardan hedefimiz de 35.000 dolar olur. 35.079'da duruyor direncim. Borsadan borsaya değişir. Şöyle 35.100 hedefimiz olur. Oraların kırılımıyla tekrardan 36.200-300 bandı gündem olur. Ama arkadaşlar bu mavi kırılmadıkça uçmayacağız ve kaçmayacağız tabii ki. Niye? Bakın mesela dün bu mavi çizgi 34.400'deydi. Şu an ta 33.800'de örnek vereyim yani. Zaman ilerledikçe düşüyor. Yani şöyle bir şeyin olduğunu düşünürsek, diyelim gitti kıramadı. Bak zaman geçiyor, bu çizgi gitgide alçalıyor, görüyor musunuz? Yani şuradaki kırılımdan girersin mesela. Yani güzel bir yerden girmiş olursun. O şekilde düşünebilirsin. O yüzden sabırla bekleyeceğiz. Olur ya, piyasada bir çöküş gelirse en azından kendini güvenceye almış olursun. Şimdi buradan dönebilir. 31.800'lerden dönebilir örnek veriyorum. Ama ya dönmezse, dönmediğini varsayalım ve sen malda olduğunu düşün. Yani sıkıntı olur tabii ki, değil mi? O yüzden kırılımı bekleyeceğiz alım yapmak için. Dün hareketli ortalamaları açmıştım size, biliyorsunuz. 33.806 tehlikeli. Bunu söyledik. Şu şekilde. Bakın 4 saatlikte son ortalamamız 33.800 altında kapatırsa ortalamayı kırmış olur, tehlikeli olur dedik. Ve obo aktif hale gelir. 2 saatlikte de MA yüzümüz kırıldı. Bakın o da aynı seviyedeydi.
Saatlik grafiğe bakıyoruz. Orada da MA 200'ümüz. Yani grafiğimiz güzel çalıştı arkadaşlar. Günlük bazda da MA 10'umuz vardı. Oranın da altında gün kapattık. Bu da güzel değil arkadaşlar. Hani diyelim çöküş derin geldi. Obo hedefine geldi. Tepki alamadı. Düşüş devam ediyor. Yani günlük Bollinger alt bandımız var arkadaşlar. Orası da ta 29.800 bölgelerinde. Yani bir ihtimal oralara bile geri çekilme gelebilir. Olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Hani olur da demiyorum ama hani destekleri veriyorum size. Olası çöküşlerde nerelere kadar düşüş gelebilir hesabı. Şimdilik 31.800 ve 32.000 bandı o bölgeler arkadaşlar destek noktalarıdır. Ha, düşüş derin gelirse işte takip edeceğimiz seviyeler bunlardır. Benim için önemli olan seviyeler bunlardır. Haftalık grafiğe bakalım. Haftalıkta da MA 55'imiz var destek olarak. Orası da 32.535. Ya ama haftalık destektir. Bakın altına kaç kere iğneler geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaç kere iğneler geldi. Şöyle gösterelim. Bakın burada 1, 2, 3 tane iğne geldi altına. Hani bir daha iğne gelebilir. Olabilir yani. Ve MA 50'miz var haftalıkta. Şu an 30.934 seviyesinde. Yani orası bayağı önemli arkadaşlar. Altında haftalık kapanışlar tehlikeli olur. Yani 30.800 diyelim. Hatta kabaca borsadan borsaya değiştiğini düşünürsek 30.700. Oranın altında hafta kapatırsak o zaman bu MA 50 kırılmış olur arkadaşlar. Tekrar üzerinde hafta kapatmadıkça çok güzel şeyler konuşamayız maalesef. Hani boğa trendine girmemiz için daha çok yolumuz var arkadaşlar. Aceleci olmayın. Sepet istemeyin benden. Daha zamanı değil. Günü gelince sepetlerimizi yapacağız. Ama şu an tehlikeler olduğu için beklemedeyiz. Hani buradan yükseliş başlasa bile tepki yükselişi olma ihtimali çok yüksek. Yani sen sepet yaparsın. Ondan sonra arkadaşlar bir çöküş gelir, daha da zarara girersin. Aynısı başıma geldiği için diyorum geçmiş yıllarda, acemilik zamanlarımda sizin de başınıza gelmesin diye çabalıyorum, öyle söyleyeyim yani. Yani hareketli ortalama bazında negatifiz. Bir de Bollinger bandı bazından bakalım. Şöyle bakalım. Mesela haftalık Bollinger alt bandımız 27.850. Bakın orada da desteğimiz var. Büyük resimde. Günlük grafiğe bakıyoruz. Günlükte de 30.000 dolar bölgesinde desteğimiz var. Yani ekstra çöküşlerde potansiyel dönüş yerleri buralar olabilir. Yani ilk etapta 31.800 32.000 bandı. Tutunamazsa arkadaşlar tahminim şöyle 30.000'lere bir geri çekilme. Hani daha da düşüş momentumu gelirse ne diyorduk arkadaşlar?
27.000 yok 28.000 dolar diyelim arkadaşlar. 27.900 28.000. Buralarda destek noktalardır. 4 saatlikte de bir desteğimiz var. O da Bollinger alt bandı. Şu an 32.300. Yani aslında bizim omuz baş omuz hedefini baz alabiliriz. 4 saatlik Bollinger bandını takip edeceksek. Yani nasıl diyeyim arkadaşlar, çizimi yaptım da 31.800 ama iğneleri saymazsak vesaire 32.000'de olabilir. Yani o bölgeler kabaca. Yani oralar normalde hedef gibi duruyor. Yükseliş için tekrar diyeyim 33.850 üzerinde 4 saat kapatacağız. Bu olmadıkça uçmayacağız ve kaçmayacağız. Not alın bunu bir yere. Yani arkadaşlar videoyu dünkü kadar uzatmayacağım. Çünkü dün bayağı detaylı anlattım. Aylık kapanışımız vardı. O yüzden fazla uzatmayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir Bitcoin dominansına bakalım. Orada durum ne? Yani gerçi dün de dedim ama Bitcoin çökerse birçok altcoin düşer zaten. Yani dominans da pek bir şey ifade etmiyor. Biliyorsunuz birkaç hafta önce 44-44 diye bir direncimiz vardı dominansta. Şu anda destek haline geldi arkadaşlar. Bakın geri çekilmeler o bölgelerden döndü. Gördüğünüz gibi. Yani potansiyel dönüş yerleridir. Dominans da bura. Bir bakalım şöyle bir düşen trendi varmış. Yani orayı da kırmaya çalıştığını görüyoruz. Hatta kırmış mı bilmem. Şöyle tam çizelim. Yani şu an üzerinde ama tam teyidi almamış. Ama tehlikeli duruyor arkadaş. Yani buralardan tekrar toparlayıp yoluna devam edebilir. Yani şuna benzer hareketler görebiliriz. Hani şöyle giderse gerisini siz düşünün arkadaşlar. Dominansta çok negatif değilim. Günlük grafiğe bakalım. Yani günlükte de yükselen dipler yapıyor hala. Yükselen trendini kırdı ama bu düzeltmeye sebep arkadaşlar. Sonra tekrar yükselirse bu yükselen trende, yani günden güne yükseldiği için arkadaşlar çok kötü bir durum değil. Ama bu alttaki yükselen trend kırılırsa o kötü. Niye? Şundan dolayı mesela burada kırıldı değil mi beyaz? Bak diğer kırdığı beyaz çizgiye gidince ne kadar eğimli görüyor musunuz? Yükseliş son hız devam eder. Ama bu alttaki kırılırsa o zaman arkadaşlar bayağı bir zaman harcayacak. Yani bu günlük grafiktir, günlük mumlardır. Aylar bile sürer yani toparlaması, dominansın. O yüzden bu kısa vadeli yükselen trendin kırılması önemli değil benim için. Ama diğer yükselen trend kırılırsa o zaman altcoin'lerde hareketler gelebilir. Şimdilik izlemede kalalım. Şu an bulunduğu seviye 43-37 bölgesinde. Oranın altında günlük kapanışlar gelmedikçe dominansta negatif olmam olamam.
Yani arkadaşlar altcoin'ler için diyebileceğim şey, Bitcoin'de geri çekilme olursa altcoin'ler de bence birlikte gider yani. Öyle bağımsızlık beklemeyin. Ki boğa piyasasında bile birlikte hareket ettiler neredeyse. Bir türlü ayrışma göremedik, hatırlıyor musunuz? Dominansın çöktüğü dönemlerde falan. Ki böyle ayı piyasasında böyle çöküşlerde pozitif ayrışma hiç beklemeyin. Şimdi diyeceksiniz hocam arada böyle bir iki tane altcoin uçup gidiyor bağımsızca. Onu ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar piyasa çökerken, insanlar zarar ederken bu adamlar da biliyor ki ha, bu adamların psikolojisi bozuldu, zarardalar. Onlara bir gel gel yapalım. Şöyle bir iki tane altcoin uçuralım. Zararda olanlar aha bu yükseliyor diye dalsın. Biz de tepeden satalım, ekstra zarara sokalım bunları diye düşünüyorlar. Yani o coin uçmadan uçacağını bilemezsin. Uçtuktan sonra zaten haberin olur. Yani öyle bir durum var. Hemen gaza gelip atlamayın uçan kaçanları arkadaşlar. Sabırlı olun. Günü kurtarmaya çalışmayın. Böyle daha orta uzun vadeye yayarak para kazanmaya çalışın arkadaşlar. Bugün kazanamadım, tüh zarar ettim. Yani zararda değilsin ama bugün kar edemediğini kendini zararda sanıyorsun. Öyle değil. Eğer sen bu piyasada kalıcıysan, kalmak istiyorsan, varlığını sürdürmek istiyorsan ara ara kazanacaksın böyle. Yani coşkulu piyasa geldiğinde daha fazla kazanırsın ama bu piyasada, şu anki piyasada bu şekilde hareket etmen lazım. Neyse arkadaşlar, çenem düştü, kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.